Hepinize merhabalar. Minecraft Among Us yapacağız. Dikkat edin, Among Us değil, Among Us. Ay bana çiçek mi veriyorsun? Sağ ol. Alayım gel. Gel öpeyim. <laughs> Öptüm. Among Us. What? Tabii ki de ne olduğunu söylemeyeyim. Siz tahmin edin. B O K rengi. Anladınız? Ben başka renk olmuyorum. Çünkü o renk bizim en şanlı rengimizdir. Lan oğlum niye böyle? Beceriksizim ya. Muhteşemim. Muhteşem bir beceriksiz. Size bir espri yapayım. Ee, çok güzel yemek yapan Ceren hangisidir sizce? Tabii ki de tenceren. Sizin tencereniz. <laughs> Neyse başlıyor. Bu soğuk espriden sonra herkesin midesi bulandı ve kusmaya gittiler. Video o yüzden durdu biliyorum. Ondan sonra işte devam edelim. Şu görevimizi yapalım. Crewmate olduk. En sevmedim. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. Gidelim göreve. Imposter kim acaba ya? Kesin şuradaki adam. Çok benziyor imposter'a. Imposterlık var adamda. Muhteşem proyum tabii ki. Şu adam kesin imposter lan. Görev yapmıyor. Allah Allah. Adama bak. Heh, siz kusmadan geldiniz değil mi? Tamam. Gitti. Kim? Revir yerin diyor. Yeşil mi? Tamam, gri diyor. Tamam hadi asalım. Değilse turuncu diyor. Yeşil yeşil. Kanıt. Olsun kanıt. Adam boş yere asmayalım şimdi. Kanıt ver lan.
Değilse sana oy veririz turuncu diyor. <laughs> Tamam diyor adam. Adam emin. Crewmate'se adamı asacağız. Yeşil zaten diyor. Ok. Hadi öyle olsun. Hadi öyle olsun. Kafamı kaşıyamıyorum. Yeşil. Değilse turuncu. Bak son saniye atacağım. <laughs> Az önceki oyunda çok hoşuma gitti. Oo, adam biliyormuş gerçekten. Imposter'ı eledik. İyi. Adam yeşil değilse benim dedi. Biliyor adam işi ya. Bu da bitti. Haberleşmenin aynısını tekrarla. Of çok kötü ya, bu görevi biliyorum. En sevmediğim. Rappa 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 ra, rappa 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 ra. Oh, ne güzel bilgisayarımıza oturalım. Aha. Admin sabotajı durdurdular. Görevler bitti. Yalnız bu adam ne yapıyor gerçekten? Ben bu adamı ihbar edeceğim. Etsem mi? Edeceğim. Ee, mor, pembe mi o? Mor. Görev yapmıyor. Kesin bu adam şey. D J Nipen. Neyse o sırada biraz espri yapalım ya. Ee, yemeğin suyuna kim bandı? Koli bandı. Evet, bunlara hiçbiriniz girmiyorsunuz. Muhteşem değil mi? Adamlar birbirine iltifat ediyor şu anda. Adamı boş yere asacağım büyük ihtimalle de. Pas diyor ya. Şerefsize bak. Mor. Neden? Görev yapmıyor.
Oğlum sarı olsa kendi keserdi, sarı değil. Imposter sarı diyor da. Herkes pas verdi arkadaş. Biz ona o kadar şey verdik. Hakkımızı harcadık. Yazıklar olsun. Bu adam kesin imposter var. Şerefsiz sen. Kayıt kaç dakika olmuş bakayım. altı dakika, tamam, daha devam edelim. Oyun bitmez ya. Gerçi dokuz görev kalmış. Ya bizi şişleyecekler ya biz onları. Bu bir hayat hikayesiydi. Şişlenmek veya şişlenmemek. Hayatımız bu. Ya. Ay ay. Of. Hadi be, bit artık. Bir saat böyle boş boş gezeceğiz ya. Katilsin değil mi lan? A F K acil durumu yaptım. Of. Hop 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 hop. Hasta gibi yatayım şurada biraz. Ay ay. Dinlenelim. <laughs> Revirdörler yatmaz. Yanımda biri var, onunla konuşuyorum arada. O yüzden kendi kendine salak salak konuş demeyin de. Impostersın değil mi lan? İtiraf et. İtiraf et. İtiraf et. İtiraf et. Adamı kovalıyorum bir saattir. İtiraf et. İtiraf et. İtiraf et bu adam. Adamla kovalamacaya girdik. Ulan sen B M W gibi hızlısın yani. Bu nedir ya? Öl. Öl. Bir adam. Acil durum toplantısı yap ve beni ihbar et hadi. Evet suçluyum ben hadi. Evet. Ha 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 ha. Gel lan buraya. <laughs> Gel buraya gel gel.
Ne diyorsun oğlum sen? Gel lan buraya. Ya bak şimdi. Şimdi ninja hareketi yapacağım. Ninja. Şap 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 şap. Bu ne oğlum, yer toprak mı? Işınlanalım. Oo, kapı arızası. Evet, burada tıkılı kaldık. Açın kapıyı. Of, açın kapıyı. Açın kapıyı. Açıldı kapılar. Sen yaptın değil mi lan? Ha? Sen yaptın değil mi? Tutacağım oğlum seni. Sensin o, biliyorum. Sensin. Imposter seni. Bak adama psikolojik baskı uyguluyorum. Adam delirdi. İyi misin? Psikolojik. Bak bak bak. Sensin. O sensin. Sensin. <laughs> Sensin sensin. Gel. Loppi loppi loppili. Sensin. Sensin sensin. Gel gidelim gel. Impostersın değil mi? Beni öldüreceksin değil mi? <laughs> Oha, bu gidebiliyor. Yap la görevini. otuz dokuz kırk. Ha, yapmıyor. Hadi bir görev daha yapsalar bitecek. Görev mi ki? Yap o zaman oğlum. Hop. Bir insan bu kadar psikopat olmaz ya. Bitir lan görevini. Ha, bitirsene. Psikopat. Bitir, oyun bitecek işte. Hop. Hmm. İnsan böyle psikopat olmamalı ya. Hadi yap oğlum. Oo, oo. İşte bu. Bak işte bu neyin resmidir biliyor musunuz? Pislikliğin. Biraz bekle bekle yavrum. Reaktör sabotajı. Reaktöre koşarken sabotaj. Aha, kazandık. Yaptı. Evet. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz beğenmeyin. Abone olun. Ve abone olursanız size özel promosyonumuz Hacı Osman'ın dürümleri. Sadece yetmiş dokuz doksana. Abone olmazsanız Hacı Osman sizi yer. Bye bye.